Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Sarışın benim kızım Tarçın. Bugün düğünümüze kadar zayıfladığım serinin ilk günü. Güne Tarçın'ı öperek başlıyorum ve ardından yüzümü yıkıp dişlerimi fırçalıyorum. Daha sonra ilk tartılmamızı yapıyoruz. 131 kilo 800 gram ile yola başlıyoruz. Daha sonra tiroid ilacımı, ardından yağ yakımı artırması için İsveç şurubu, elma sirkesi ve ananas sirkesini suyla seyreltip içiyorum. Bugün hafta sonu olduğu için hazırlanıp sabah erkenden yürüyüşe çıkıyorum. Hedefim 10.000 adım atmak. Hava çok güzel, Samsun'un sahili daha güzel. İskelede manzara izlerken arkadaşınız denize gitmenin yasak olduğunu öğreniyorum. Her gün yeni bir bilgi. Eve dönüş yolunda kedileri görüyorum ve bir hasbihal ediyoruz. Eve gel, duş al, lor peynirle yulaflı yumurtalı omlet hazırla. Ailem menemen yesin, sen onları izle seansı bitiyor. 2-3 saat sonra bir küçük elma gömüyorum. Akşam yemeğinde Tarçın'la birlikte yemeğimizi bekliyoruz. Tarçın tavuğunu benden önce yiyor. Tavuk, taze fasulye ve salatayla akşam yemeğimi bitiriyorum. Daha sonra yeşil çayımı içip en son pul biber, karabiber, zerdeçal, keten tohumu ve sumaklı yoğurdumu yiyip günümü bitiriyorum. Yarın görüşmek üzere.